Şu an dediğim gibi ilk doldurduğumuz ürünlerimiz bunlardır.
Evet.
En son doldurduğumuz ürünler zaten belli oluyor. Buyurun bakın. Tencerenin dibidir. Rengini ve tadını o veriyor. Gerçek kazan dibi de bu şekilde yapılır. Öyle tepsiyle altına yakmayla, ocakta gezdirmeyle değil. Ha, o kazan dibi adını koymuşlar, öyle kazan dibi diye piyasaya sürmüşler. Ben ona da saygı duyuyorum fakat gerçek kazan dibi de bu şekilde yapılır. Bu eski usuldür, asas usul budur. Tencerenin dibinde, kazanın dibindedir. Buyurun. Bu rengi alacak bir kere. Şu hazır olması için bu rengi alacak bu. Bakın tencerenin dibidir, buyurun.
Evet.
Şu.
Zaten içerisinde de görünüyor ufak ufak böyle kahverengi kahverengi bölümler var.
budur. Budur. Gerçek kazan dibi de bu şekilde yapılır. Buyurun. Ha, şimdiye kadar sattığımız ürünlerimize kesinlikle hiçbir şikayet yoktur. Abi hoş geldiniz. Budur. Buyurun. Ali abi. Buyur abi.